Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Eylül ayı favorisi diyeceğim ama aslında Eylül ayı değil, böyle son, gerçi evet Eylül ayı. Eylül ayı favorilerimi paylaşacağım ve son dönemde Eylül ayından da birazcık daha önce severek kullandığım ürünlerden bahsedeceğim. Çünkü bayağıdır, böyle kaç ay oldu bilmiyorum ama bayağıdır favori videosu çekmiyoruz. Ona rağmen çok böyle yeni denediğim makyaj ürünü yoktu. Çünkü benim için cildime ne işe yarıyorsa onunla devam ediyorum. Zaten makyaj videolarında da bahsediyorum yeni bir ürün yani denemeye başladıysam, o yüzden onlardan çok bahsetmeyeceğim. Okul makyajımı izleyebilirsiniz. Son böyle günlük makyajımda neler kullandığımı görmek için. Bugün birazcık daha cilt bakımından, dizilerden, filmlerden seyahat ettiğim için çok fazla dizi ve film izledim uçakta. Azıcık modadan, bir dolu organizasyondan bahsedeceğiz. Umarım severek izlersiniz. Şimdi isterseniz ilk olarak en yeni denediğim ama en, en de çok böyle aşık olduğum üründen bahsedelim. Bu Ren isimli cilt bakımı markasının. Bu marka Türkiye'de satılıyor. Baktım internetten. Ama çok tanınmış bir marka değil. Online satılıyor. Bu ürünü en son Look Fantastic diye bir site var İngiltere'de. Böyle İngiltere'nin ve Avrupa'nın birçok ülkesinde en büyük böyle güzellik ve bakım ve makyaj distribütörü. Onlarla Manchester'a gittik ve otel odamızda hepimizin böyle kocaman sepet gibi bir şey vardı. Sepetin içinde de bir dolu ürün vardı. Bu da onlardan biriydi. Tek gece kaldım orada zaten ama böyle birazcık hani o kadar yeni ürün gelince bir hepsini denemek istedim. İlk bunu gördüm ve bu markayı çok uzun süredir denemek istiyordum. Denedim ve aşık oldum. Bu nasıl balsam gibi böyle birazcık koyu yapılı bir krem gibi düşünün. Ama cildinize yaymaya başladığınızda suya dönüşüyor. Asıl bunu gece işte uyguluyorsunuz. Uyuyorsunuz. Ertesi sabah ben hayatımda bu kadar güzel bir cilde çok nadir uyandım ya da hiç uyanmadım diyebilirim. Bilmiyorum ya, böyle ağır gibi geliyor ama aslında değil. Cildinizi yağlandırmıyor. Böyle tek renk uyandım. İçinde sanki sihirli bir şeyler var ama ben de tam bilmiyorum. Cildinizde her şey kötüye gidiyorsa <laughs> kullanmanız gereken şey bu. Kuruluğu önlüyor, tek renk yapıyor. Sivilceleriniz varsa sivilcelerinizi e, kurutuyor. Bunlar sayılmıyor şu anda, bunlar hormonal. Ama e, kesinlikle çok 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 severek kullandığım bir ürün oldu. Bu böyle son bir haftadır ama bence bitene kadar da çok severek kullandığım bir ürün olacak. Cilt bakımından devam edersek birazcık daha bütçesel, birazcık daha böyle herkesin evinde olan şeylerden bahsetmek istiyorum. O da bu Sudo krem. Ben bunu aslında YouTube'da bir videoyu izlerken insanların bunun sivilcelerini kullandıklarını görmüştüm. Ve çok uygun fiyatlı bir krem. Bu yine küçük boyu, bir de büyük boyaları var ama küçük boyuyla başlayayım dedim.
Gerçekten artık hiçbir sivilce kremi kullanmıyorum. Instagram storylerde falan böyle sivilce kremli bazen fotoğraflarımı paylaşıyorum. Ne sürüyorsun diyorsunuz sivilce için. Bunu kullanıyorum. Ve gerçekten en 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 derin sivilceyi bile max üç günde geçiriyor. Ve hani en kötüsünden bahsediyorum. Hafif yüzeyselleri ertesi güne kurutmuş oluyor. Ama aynı zamanda bu böyle şu anda çok sihirli ürünlerden bahsediyorum. Aynı zamanda egzamada, yanıklarda, çocuklarda, güneş yanıklarında da yardımcı oluyor. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bunu ben ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama ben bunu geçen hafta yaptım. Böyle bayağı hani kaynar yüz elli derece ve üstü bir suyla. Gördüğünüz gibi hala birazcık izi kaldı ama geçiyor. Buz tuttuktan sonra tabii bunun üstünde yazanı hatırladım. İşte yanıklara da iyi geliyor hatırladım. O yüzden hemen bunu kullandım ve gerçekten çok işe yaradı. O yanıklığı, o acıyı çok çabucak aldı ve hemen iyileşme moduna soktum. O yüzden tavsiye ederim. Sırf sivilceler için kullanacaksanız bile kesinlikle kesinlikle tavsiye ederim. Birazcık makyajdan bahsedelim. Makyaj için de aslında bu ruju <laughs> sürecektim ama şu anda sürmeyi unuttuğumun farkına vardım. Hem öncesi sonrasını da görmüşsünüzdür. Bu M A C'in Top isimli rujum. Bu ruju herhalde son izlediğiniz videolarımın yüzde doksan beşinde görmüşsünüzdür. Bir tek okul makyajı videomda bu ruju bulamadığım için farklı bir ruj kullandım ama bunu gerçekten çok severek kullanıyorum. Benim için aslında bir nude değil ama nude ruj sürmem ben yani. Ben sadece lip balm sürerim. Eğer bir ruj sürmek istiyorsam benim gündelik nude'um bu tonlar. Kendime bunları yakıştırıyorum. Birazcık size koyu gelebilir ama bilmiyorum, ben seviyorum. Ruj da dudakta bu şekilde duruyor. Yani ruj sonuçta çok bir şey söylememe gerek yok. M A C'in rujları. Rengine bayıldım. Tam bir sonbahar rengi. Hafif böyle kırmızı kahverengi ama böyle çok da koyu değil. Ben cilt tonuma bilmem, çok yakıştırdım. Bir başka birçok videomda görüp bana sorduğunuz bir şey far. Bu videoda yok ama hangi videolarda var bu far? Geçtiğimiz üniversite sohbeti videomda, ne garip şeyler tadıyorum videomda, bunların hepsinde bu far paletini kullandım ve hepsinde de lütfen bu makyajı yap dediniz. Yapacağım. O makyaj da gelecek ama en azından kullandığım ürünü göstereyim size. Bu Maybelline'in Lemonade Craze isimli paleti. Ben bu paleti ilk gördüğümde aslında şey düşündüm, yani çok çok açık renkler var ve bana gitmeyecek gibi düşündüm. Ve şu anda palette tek kullandığım iki renk bu ve bu. Şu ikisi. Bu aslında tam bir bakır rengi ve parlaklığı falan da mükemmel. Tam ya bildiğiniz bakır gibi parlıyor. Bu da bu bakırla en iyi giden kahverengi bence. Bunları nasıl kullanıyorum? Bu bakır rengini bütün göz kapağıma sürüp bu e, old fashioned kahverengi rengi, renginde Gözümün katlanma bölgesini ama birazcık daha dışarıya doğru sürüp dağıtıyorum. Bence geceleri çıkarken de bu makyajı yapıyorum ve bence en rahat, en kolay ama en böyle renkli gözler ama bence kahverengi gözlere de uyacak makyaj, çünkü gözlerinizi böyle ortaya çıkarıyor. Ben kahve tonlarını, turuncu tonları çok seviyorum makyajda pembedense. Ve makyaj olayımız bu kadardı. Makyaj bakım aslında bu kadar ürün denedim ama dördünü de gerçekten ve her gün kullanarak denedim. Her gün severek kullanıyorum. O yüzden gerçekten favorimin, favorilerimin de favorilerinden bahsetmek istedim. Size bir tane yine bana çok sorulan ve bu ayın, hatta bu sezonun en büyük keşiflerinden olan bir moda stil parçasını göstermek istiyorum. Şaşıracaksınız ama kot pantalon. Çok basic, çok böyle ekstra bir şey yok ama kot pantalon. Bu Levi's'ın ve ben senelerdir, Levi's biliyorsunuz çok popüler. Senelerdir Levi's insanların neden bu kadar sevdiğini, neden bu kadar abarttığını anlamadım. Çünkü bende ne oluyor? Benim bacaklarım birazcık daha kalın ama belime gelince belim yok. Yani belim şey ince. Bacaklarım ama belime göre herhalde kot yapanlara göre birazcık daha kalın. O yüzden ne zaman hangi markadan olursa olsun bir kot alsam kesinlikle illa kemer takmak zorundayım ve böyle kemeri artık şeye <laughs> kadar çekiyorum. Çünkü yoksa pantolon durmuyor. O probleme bir çözüm buldum. <laughs> Bu kotla o probleme bir çözüm buldum. Bu Levi's'ın Wedgie isimli serisinden straight kesimi. Sadece straight'ini denedim. Bunun şey skinny'leri de varmış. Onu da gördüm. Deneyeceğim. Onlar da aynı mı bilmiyorum. Siz de deneyip alın bence. Ama Wedgie straight'ler tamamen istediğim gibi. Bacaklara oturuyor. Yani bacaklara oturmuyor şöyle. Bacaklarda birazcık daha bol hatta ama belinize tam oturuyor. Daha bir şey söylememe gerek var mı? Yani bir kottan daha fazla bence çok bir şey... Bir kottan zaten çok bir şey istemiyoruz. Ama bir kottan tek istediğim şey bu. Ve o bu kotlarda var. Benimkisi mavi rengi ama bunun siyahını da aldım. Instagram'da soruyorsunuzdur. Bu o. Dünyanın en iyi kotu, en işe yarayan kotu bu kot. Linki aşağıda. Birazcık organizasyondan bahsedelim. Birazcık e, bir favori uygulamalarımdan bahsedeyim. Bildiğiniz gibi The Geam'de her ay bir e, tema seçiyoruz artık. Eylül ayının teması verimlilik ayıydı. Bu ayın teması da kendini sev ayı. Eylül ayının bence içerikleri çok keyifliydi. Siz de belki takip etmişsinizdir. Takip etmiyorsanız her zaman aşağıdaki linkten bulabilirsiniz zaten Geam'in hesaplarını. Tavsiye ederim. Çok keyifli çekilişler de oluyor birçok zaman orada. Bu verimlilik ayı boyunca Kızlar işte her zaman zaten siteye bir post yazıyor. Bir tane post yazdık. Onun da linkini aşağıya bırakırım. Verimli olmak için sizi en verimli yapacak uygulamalar mı? Öyle bir şey yani, verimlilik uygulamalarından bahsettiğimiz bir posttu. Ve orada Anastasia Time Page isimli bir uygulamadan bahsetti. Ve bana çok mantıklı geldi. Ben özellikle Londra'ya bu son, dön- son döndüğümden beri her yere koşuşturuyorum ve beynim o kadar dolu ki sürekli, yani bundan sonra ne yapacağım, bundan sonra ne yapacağım diye ve sürekli ajanda tutmaya çalışıyorum ama asla ne dijitalde ne de gerçek hayatta bir ajandayı böyle bitirebildim. Ve Moleskine, Moleskine defterleri biliyorsunuz benim favori defterlerim. Çok çok kaliteli ve görünümü de çok güzel olan bir defter. Görünümü derken iç görünümü. Her güne ayırdıklarım yer, işte organizasyonu çok başarılı olan bir defter. Onun uygulamasından bahsettim. O yazıyı okuduktan hemen sonra uygulamayı indirdim ve çok severek kullanıyorum. Uygulamanın ismi Time Page by Moleskine. Bütün bahsettiğim şeylerin linkini, ismini, her şeyini aşağıya bırakacağım. Bu sizin dijital ajandanız ve istediğiniz gibi ekliyorsunuz, çıkarıyorsunuz ve bölüm bölüm de ekleyebiliyorsunuz. Şey yani atıyorum kişisel, The Geam, üniversite, kendi yaptıklarım, kendi içeriklerim ve staj. Bu şekilde de ayırabilirsiniz. Bunlar var. Yakından da göstereceğim zaten. Ondan sonra sola kaydırdığınızda uygulamayı, tabii ki tek göstermek istediğim zaman asla uygulama işe yaramıyor. Sola da kaydırdığınızda olmuyor. Anlatayım sadece şu anda. Sola kaydırdığınızda takvim olarak da görebiliyorsunuz bütün haftayı. Aynı zamanda da her şeyin nerede olacağını, size bildirimi ne zaman göndermesini istediğinizi de ayarlayabiliyorsunuz. İşte nerede olacağını ayarlıyorsunuz önceden. Oraya nasıl gideceğinizi, otobüsle mi, yürüyerek mi, arabayla mı, ona göre nasıl gideceğinizi, hava durumunu, trafiği hepsiyle size her şeyden yarım saat önce ya da siz ne kadar önce isterseniz bir bildirim geliyor. Bence daha iyi olamaz yani bir uygulama. Ve bütün her sabah da aynı zamanda bildirimde size o gün neler yapacağınızı gösteriyor. Bu uygulamayı iki haftadır çok severek kullanıyorum. Dün akşam böyle tamam ajanda çok güzel. Yani gitmem gereken yerleri yazdığım ajanda çok iyi. Ama birazcık da yapacaklarımı gösteren bir uygulama arıyordum. Ve Actions diye yine Moleskine'in tamamen to do list şeklinde olan bir uygulamasını gördüm. Ve bu ikisini birlikte kullanabiliyorsunuz. Birine yazdığınız diğerine gidiyor, diğerine yazdığınız birine gidiyor. Ve onda da yapacaklarınızı yazıyorsunuz. Onun da e, uygulama şekli bu şekilde. Bu yukarıdakiler ajandadan gelenler, aşağıdakilerden de e, şey yapmam gereken şeyler.
Çok güzel oluyor. Yaptığınız zaman da geri kaydırıyorsunuz. Yapmış oluyorsunuz. Yani bu iki uygulamayla hayatınızı gerçekten organize edebilirsiniz. Birazcık daha araştıracağım ama Moleskin'in başka ne uygulamaları var diye. Çünkü hayatımda eksikliğini şu anda hissetmediğim ama olduğunda daha güzel olacağı bir şeyler belki keşfedebilirim. Ondan sonra birazcık filmlerden, dizilerden bahsedelim isterseniz. beş tane dizi tavsiyem var size. İlki This Is Us. Bunun üstünden çok çabucak geçiyorum. Çok fazla bahsettim. Ama bu ayda her bölümde gitgide fazlalaşarak her bölümünde ağlıyorum. Aileyle ilgili bir dizi. Trailerını aşağıya koyarım. Bence trailerı ama dizinin güzelliğini göstermiyor. Çünkü dizinin en büyük güzelliği bütün karakterleri o kadar bağlanıyorsunuz ki diziyi bırakmıyorsunuz ve yani fragmanıyla o kadar bağlanamazsınız aslında bir karaktere. O yüzden diziyi izledikçe her geçen bölümde daha çok seviyorsunuz. Çünkü her geçen bölümde her karakteri daha yakından tanıyorsunuz. Bir başka dizi X Factor. Şu anda İngiltere versiyonunu izliyorum. Bu sezonu izliyorum. Çok severek izliyorum. Hatta bütün arkadaşlarıma da izletiyorum. Böylece hepimiz böyle X Factor varken böyle mesajlaşıyoruz. Güzel oluyor. Ondan sonra The Bodyguard diye bir dizi var. O da B B C üzerinden yayınlanıyor. Ben aslında İngiliz dizilerine çok sıcak bakmıyorum. İngiliz filmlerine, oyunculuklarına hepsine birazcık böyle soğuk bakıyorum. Çok rahat bir şekilde, hatta Türkçeden daha rahat bir şekilde İngilizce konuşmama rağmen İngiliz aksanını filmlerde asla anlamıyorum. İngiliz olsun, hatta bu Bodyguard isimli filmde şey var, bir Scottish aksanı var. İskoçya aksanı. İskoçya aksanını biliyorsanız hiç İngilizce konuşmuyor bence İskoçyalılar. Neyse. O yüzden onu da altyazılı izliyorum. Ama konusu çok güzel. Home Secretary ve ve kendi işte korumasıyla arasında olan ilişkiler, iki karakterin de gizli hayatı. Güzel bir dizi, tavsiye ederim. Bana geçen hafta tavsiye edildi. Dün akşam başladım, üç bölümünü izledim ve her bölüm bir saat. Beğendim yani, çok beğendim. Başka The Good Place diye bir dizi var. Bu da Netflix üzerinde. Bunda çok sevdiğim bir oyuncu oynuyor ama kızın ismini şu anda asla hatırlamıyor, hatırlayamıyorum. Sarışın bir oyuncu. O da öldükten sonra, nasıl diyeyim, öldükten sonra cennete giden ya da cenneti birazcık işliyor ama kesinlikle böyle dini herhangi bir şey yok. Sadece komik bir dizi. Çünkü işte kız kendi cenneti olması gereken yere gidiyor ama onun yerine başkasının orada olması gerektiğini görüyor. Ama işte diyor ben o zaman cehenneme gitmek istemiyorum falan diye böyle güzel, eğlenceli bir dizi yani. Her bölüm gayet kısa, böyle çerez gibi izlenebilir bir dizi. Onun dışında GİF dizi, benim oynadığım dizi, ondan bahsetmesem olmaz zaten. Sezon finali bu hafta, bakalım beğenirseniz belki devamı da gelir. Onun için birazcık daha böyle oyunculuk dersleri de almak istiyorum. Çünkü oyunculuk çok yapmak istediğim bir şey ve kesinlikle ya tiyatro oyunculuğu aldım birkaç sene boyunca. Hatta şey diplomalarım falan da var ama Ekran önünde olmak çok çok farklı bir şey. Yani kamera önünde oyunculuk yapmak. Çünkü tiyatrodayken daha vücut dilinizi kullanıyorsunuz. Ama kameradayken daha mimik, mimiklerinizi kullanmanız gerekiyor. Ve normalde yapacağınız, mesela tiyatroda nasıl normalde yapacağınız bir el hareketi olsun konuşurken, onun böyle on katını yapmanız gerekirken ekranda da bir şey çekerken bence mimiklerinizi çok daha fazla göstermeniz gerekiyor. Ona birazcık çalışmam lazım. Birkaç tane bakıyorum. Ee, burada oyunculuk dersi konuştuğum yerler var. Bakacağız. Onu da istiyorum ama GİF dizi bence her bölüm zaten on beş dakika. Şu anda üç bölüm var. Bu cuma dördüncü bölüm geliyor. Eğlenceli, keyifli bir gençlik yaz dizisi tavsiye ederim eğer hala izlemediyseniz. Filmlerde böyle birazcık cringe filmler izledim. Ne izledim? Sierra Bur- Burgess is a Loser ve To All the Boys I've Ever Loved. Bunlar klasik, biz böyle hani gençliğimizde, çocukluğumuzda izlediğimiz lise tarzı. Yani Disney Channel'ın yaptığı filmler gibi aslında. İkisi de güzel. İkisi de böyle çok, yani çok light, hani çok böyle şey dolu içerikli bir film beklemeyin hiçbirinden. Ama böyle kötü, kendinizi kötü hissettiğinizde, hiçbir şey yapmak istemediğinizde, sadece tembel olmak istediğinizde izlenebilecek filmler. Yine aynı komedi, komedi filmi Central Intelligence. Onda da Kevin Hart ve The Rock oynuyor. Hani daha fazla bir şey söylememe <laughs> gerek var mı? İkisi birlikte çok komik bir film. O da böyle ağlayana kadar gülmek istiyorsanız tavsiye ettiğim bir film. Geçtiğimiz ay benim için böyleydi. Siz de birkaç favorinizi aşağıdaki yorumlara bırakın. Bu ay dediğim gibi Geam'de kendini sev ayı. O yüzden bence Geam'in Instagram'ını takibe alın. Çünkü hepimizin kendimizi sevmeye bazen çoğu zaman ihtiyacımız var. Her gün ufak ufak hatırlatmalar yapacağız. Hepinizi çok seviyorum. Bundan sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.